Bir sabah gökyüzü gri bulutlarla doluydu. Küçük Aybüke pencereden dışarı baktı. Yağmur başlamak üzereydi. Dolabın köşesinden en sevdiği gökkuşağı desenli şemsiyesini aldı. "Bugün de birlikte gideceğiz okula," dedi gülümseyerek. Aybüke sokağın başındaki minik kahve dükkanının önünden geçti. Yağmur damlaları çatılardan dans ederken rüzgar şemsiyesini hafifçe savurdu. "Dayan bakalım renkli dostum," diye güldü. Okulda teneffüs zamanı geldiğinde Aybüke şemsiyesini vestiyere bıraktı. Koşarak arkadaşlarıyla oynadı, zili bile duymadı. Akşam olunca fark etti. Şemsiye yoktu. Vestiyer boştu. Aybüke etrafa baktı. Kimse görmemişti. Bir an burnunun ucu sızladı. "Belki yarın geri gelir," diye fısıldadı kendine. Ertesi sabah yine yağmur vardı. Aybüke başını kapüşonuna çekip yürümeye başladı. Ama yolda ilginç bir şey gördü. Bakkalın önünde küçük bir kedi renkli bir şemsiyenin altında oturuyordu. Gökkuşağı deseniydi bu ama bakkal amca "Bu sabah biri bırakmış, kedicik ıslanmasın diye," dedi. Aybüke gülümsedi, şemsiyeyi almadı. Kediye baktı, "Senin de ısınmaya hakkın var," dedi içinden. Ertesi gün okul yolunda komşu teyzeyi gördü. Elinde yine o şemsiye vardı. Teyze torununu yağmurdan koruyordu. Aybüke şaşkınlıkla baktı ama bu kez de ses çıkarmadı. Sonraki sabah parkta top oynayan çocukların üstünde aynı şemsiye açılmıştı. Bir çocuk düştü, diğeri elini uzattı, gülümsediler. Aybüke kalbinde bir sıcaklık hissetti. Artık o şemsiyenin nerede olduğunu merak etmiyordu. Her gördüğünde biraz daha mutlu oluyordu. Çünkü o şemsiye herkesin yüzüne biraz renk katıyordu. Bir hafta sonra okuldan dönerken evin kapısında bir not buldu. "Sevgili Aybüke, şemsiyeni mahallede herkes kullandı. Herkesi güldürdü. Artık yeniden senin. Teşekkürler renkli komşuların." Aybüke kapının önündeki sandalyeye baktı. Orada pırıl pırıl yepyeni gibi duran şemsiyesi vardı. Ama sanki renkleri eskisinden bile parlaktı. O günden sonra Aybüke yağmur yağdığında artık tek başına yürümüyor gibiydi. Sanki her damlada bir dost gülümsemesi vardı. Şemsiyesiyle yürürken içinden mırıldandı. Paylaşılan şeyler hep geri döner. Yağmur dindi. Gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı belirdi. Ve Aybüke rengarenk şemsiyesini açıp o gökkuşağının altından geçti. Ve böylece Aybüke'nin hikayesi paylaşmanın en güzel rengini gösterdi. Yeni maceralarda buluşmak üzere. Evrenya masallarını beğenmeyi ve abone olmayı unutma.